Merhaba, bugün büyük topla karın, kalça nasıl çalıştırırız onu göstereceğim. Evet, şimdi önce büyük topla hemen metimize yatıyoruz. Önce biraz ısınma egzersiziyle başlayacağız. Topuklarımı topa yerleştirdim. Eller başın arkasında, karnım içeride, belimi yere basıyorum, dirseklerim açık, nefes alıyorum. Nefes verirken sıkıştır. Nefes al, yukarı doğru. Çenemi boynuma bastırmadan çene dizlere doğru sıkıştır. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, karın içeride, beş, dört, üç, iki, burada kaldım. Kısa kısa yukarı doğru pas. Sıkıştır. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Kal burada. Isınmadan hareketlere geçtik direkt. Nefes al. Ellerini dizlerinin arkasında birleştir. Aç. Nefes al. Nefes al. Ver. Nefes çok önemli karın egzersizlerinde. Aslında bütün egzersizlerde çok önemli. Ama karın egzersizlerinde mutlaka nefes alıp vermek organlar, iç organlarımız için çok önemli. Al, ver. Al, vücuda oksijenle yakıt gönderiyoruz. Yakıt olmadan yağlar yanmaz. Nefes. beş, dört, üç, iki, kal burada. Kısa kısa. sekiz, yedi, altı. Zorlanıyorsanız aralara es verebilirsiniz. Yani onar saniyelik molalar. Son. Yavaşça bırak. Ufak ufak karnına darbeler. Biraz kasları rahatlat. Evet, şimdi biraz boynumuzu rahatlatalım, dinlendirelim. Topukları bastım. Yine masa pozisyondayım. Hafifçe topa basarak ellerim yerde. Kalçamı yarım kaldırıyorum. Bırakıyorum yere. Karın içeride. Topuktan basarak dengede durmada, durmaya çalışıyorum topun üzerinde. Nefes al. Al nefes. Ver. Al nefes. Ver. Güzel. Son beş. dört. Ayaklarım flex'te bu arada. iki. Son kez yavaşça bıraktım. Uzatalım bacakları.
Evet, eller kalçanın yanında. Nefes al, sağ bacak yukarı. Nefes sol. Ayaklar flex, size doğru. Bir sağ bir sol bacak. Kaldır. Dizleri bükmemeye çalış. Nefes, başım yerde, omuzlarım rahat, kollarım yerde. Şimdi kolları devreye sokacağım. Kollar geride. Nefes aldım, sağla başla. Kalk, dokun ayak bileğine doğru. Uza yukarıya. Karnını sıkıştır. Nefes. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Solu da yapalım ve bırak. Evet, burada şimdi ellerim yerde. Bu sefer ayak tabanımı tam topa basıyorum ve kalçamı tam kaldıracağım bu sefer. Eller yanlarda, başım yerde, karnım içeride. Derin bir nefes al. Verirken ayağının alt tabanını tam topa basarak kalk. Kalçayı sık, karnı çek içeri. Nefes al. Uzat bacakları, çek. Nefes al, ver. Al, ver. Al nefes, karın içeri. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Kalça yukarı, aşağıya indirme. Son kez kal burada. Derin bir nefes al. Verirken omurlarını tek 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 göğüs kafesini aşağıya doğru basarak en son kalça inecek şekilde yavaşça bırak. Uzat bacakları. Dinlen. Evet, şimdi topu bacak arasına alıyorum. Uzun bacaklar. Evet, bu hareketler çok küçük topla yapılmaz. O yüzden büyük topunuz varsa mutlaka büyük topunuzu kullanın. Evet, kollar geride. Nefes al. Topun ortasına doğru al. Karın içeri, belin yerde, bacaklar düz yukarı. Orta karın, üst karın ve tabii ki alt karın çalışıyor. Bütün abdominal nefes. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, kal burada. Uzun bacak, uzun kol, kısa kısa dokun topa. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Yavaşça bacakları bük. Dizleri yavaşça topu uzat. Bacaklar uzun, başın yerde dinlen. Dinlenme aralarınız beş on saniye arasında olsun. Çok fazla uzun sürmesin. Çok da kısa değil. Tamamen bu tabii gücünüzle alakalı. Eğer yoruluyorsanız mutlaka aralarda dinlenme şart. Harekete öyle devam edebilirsiniz. Evet, şimdi topu yine bacaklarımın, ayak bileklerimin arasına aldım. Sıkıyorum. Masa pozisyonundayım. Eller başın arkasında destek veriyor. Boynunuz ağrıyorsa küçük top koyabilirsiniz başınızın altına. Dirsekler açık, nefes al. Yukarı fırlat. Yukarı. Karın içeride, belin mutlaka yerde, karın egzersizlerinde nefes. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, kal burada. Karın içeri. Nefes al. Ver yukarı. Al, ver. Belini kaldırmadığın yere kadar gidiyorsun. Topla beraber geliyorsun. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Burada kal. Dizleri bük. Başını koy yavaşça. Ayaklar topun üzerine. Uzan ve dinlen. Çok iyi. Bayağı bir karnımızı hissettik. Umarım herkes yaptığı yerde iyidir. Bu hareketleri de diğer egzersizlerde olduğu gibi ikişer set veya üçer set yaparsanız gerçekten sonuç alırsınız. Bir set günü kurtarır, iki set hissettirir, üçüncü set gerçekten farkı görürsünüz. Evet, şimdi yine masa pozisyonundayım. Ayaklarım flex, topuklar topta. Dizlerimden destek alarak kendimi kaldırdım. Karnım içeride, tam karşıya bakıyorum. Evet, ellerim topa hizalı. Nefes alıyorum, sağa bükülüyorum. Topa dokunmaya çalışıyorum. Bir sağ bir sol. Başımı hafifçe kaldırdım.
Sıkıştır yanları. Nefes. on, dokuz, sekiz, yedi. Yan karın kasını hisset burada. beş, dört, üç, iki, son sağ, son sol. Yavaşça başımı koydum. Bacakları uzattım. Yine karnıma küçük darbeler. Evet, burada sağ bacağımı kaldırdım. Hemen dizimin arkasından ya da eğer esnekliğim iyiyse yukarı doğru tırmanıyorum yavaşça. Flex, point, flex, point, flex, point. Burada point'te kalıyorum. Parmak ucu yukarı bakıyor. Kendime doğru hafifçe çekiyorum. Evet, nefes al ver. Al ver. Hemen dizini karnına doğru çek, bas. Boynunuz ağrıyorsa başınızı dinlendirebilirsiniz. Yavaşça bıraktım. Şimdi sol bacak. Çıkabildiğin yere kadar çık. Flex, point, flex, point. Karın içeride, nefes al ver. Al, ver. Son kez point'te kal. Çek kendine doğru. Nefes al ver. Al ver. Dizini çek kendine. Yavaşça başını bırak. Ve egzer, karın egzersizlerimizin sonuna geldik. İlerleyen günlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.